Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. İşte işinize yarayacak özel bir video ile yine sizlerle birlikteyiz. Geçici görev yolluk harcırahı dilekçe örneğini sizlere sunuyoruz arkadaşlar. Bu konuyla alakalı da YouTube kanalımıza sorular geliyordu. Bunu da sizlere özel video olarak sunuyoruz. Her zaman olduğu gibi YouTube'un bu tarz özel haberler veren tek kanalıyız arkadaşlar. Eğer kamuda çalışan işçiyseniz, belediyede, TYP çalışanıysanız, taşeron işçiyseniz YouTube'un özel haberler veren tek kanalıyız. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız hiçbir gelişmeyi kaçırmazsınız diyorum ve hemen kısa uzatmadan dilekçe örneğini sizlere sunuyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Eğer yol harcırahı alacaksanız geçici olarak gitmişseniz bir yere, ekranda gördüğünüz bu dilekçeyi kurumunuza sunuyorsunuz ve ücretinizi alıyorsunuz arkadaşlar. Hemen de söyleyeyim, işçinin 2020 yılı için konuşuyorum arkadaşlar. Bu videoyu daha sonra izlerseniz bu ücret değişecektir. Ama 2020 yılı için günlük harcırahı net 42 lira 15 kuruştur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu günlüktür. 42 lira 15 kuruş. Kadrosu işte sürekli işçi olarak dolduracaksınız. Ünvanı işte neyse, özel güvenlikse özel güvenlik diyeceksiniz arkadaşlar. Anne adı, baba adı, doğum yeri, işe giriş tarihi, sicil no, TC no, çalıştığı birim, özü yol harcırahı diyeceksiniz. Dilekçede şöyle arkadaşlar. Şu tarihler arasında atıyorum 2 gün süreyle şuraya görevlendirmem nedeniyle geçici görev yolluğu harcırahımın banka hesabıma yatırılabilmesi hususunu geliniz arz ederim. Adınız, soyadınız, ünvanınız, imzanız, IBAN numaranız ve bankanız arkadaşlar. Bu şekilde dilekçe örneğini yazıp çalıştığınız kuruma verirseniz günlük 2020 yılı için konuşuyorum. Harcırahınız net 42 lira 15 kuruştur. Bugün günle çarpıp bu parayı alabilirsiniz arkadaşlar. Bu dilekçe örneğini de videonun altına ekledim arkadaşlar. Tıklayıp bu dilekçe örneğine de direkt ulaşabilirsiniz diyorum. Ve ekranda gördüğünüz videoları da izlemeniz yararınıza olacaktır diyorum. Ve hepinize saygılar sunuyorum arkadaşlar.